Merhabalar sevgili ÖZGÜRÜZ takipçileri. Birkaç gün aranın ardından ÖZGÜRÜZ Radyo'da ve YouTube kanalımızda Ankara Kulisi programıyla bir kez daha sizlerle birlikteyiz. Hepiniz hoş geldiniz. İyi bir hafta dileyerek başlayalım. Bugün tabii ki gündem yoğun, ekonomi var, siyaset var. Fakat gelin bugün liderlerin aslında çoğunun önünde farklı araştırma kuruluşlarından geliyor olsa da duran bir rapor, daha doğrusu farklı raporlar, fakat en nihayetinde neredeyse benzer sonuçların olduğu raporlara bakalım. Tabii ki sipariş anketleri, sipariş çalışmaları kastetmiyoruz. Muhalefetinden iktidarına, yani burada hem Millet İttifakı'nı hem Millet İttifakı'na dahil olmayı bekleyen partileri hem de Cumhur İttifakı'nı kastediyoruz ki e, önlerinde bazı e, araştırma şirketlerinin yaptığı araştırmaların sonuçları duruyor. Bunlar biz kaç oy alırız, bu pazar seçim olsa e, kime oy verirsiniz, Cumhurbaşkanı adayı kim olsun minvalinde araştırmalar değil. Bunlar gençlere yönelik araştırmalar ve gençlere yönelik bu araştırmaların sonuçları siyasi partilerin genel merkezlerinde hem bir takım hazırlıklara yol açmış durumda hem de ne yapılır, buradan nasıl çıkılır sorularını da beraberinde getirmiş gibi görünüyor. Şimdi çok uzun bir zamandır konuşuyoruz. iki bin yirmi üç tarihinde gerçekleştirilecek, tabii ki olası bir erken seçimi saymazsak, gerçekleştirilecek seçimde Z kuşağı olarak adlandırılan önemli bir kesim var ki bunlar ilk defa oy kullanacaklar ve toplumun çok ciddi bir bölümünü temsil eder hale geldiler. Toplanıp yalnızca ama yalnızca tek bir siyasi partiye oy verseler ya da kendileri bir siyasi parti kursa e, barajı aşacak çoğunluğa neredeyse sahip olan bir kesimden bahsediyoruz ki pastanın büyük bölümünü oluşturuyorlar ve siyasi partilerde bu pastanın bu bölümündeki işte bu gençlere kelimenin tam anlamıyla gözlerini dikmiş durumda. Şimdi bu siyasi partiler iktidarından muhalefetine, bu siyasi partilerin gözlerini çevirdiği ciddi bir oy deposu da olan gençlere yönelik çeşitli araştırmalar yapılıyor. Gençlerin sorunları ne? Siyasetten ne bekliyorlar? Nasıl bir siyaset görmek istiyorlar? Nasıl siyasetçiler görmek istiyorlar? E, temsillerinin nasıl gerçekleşeceğine inanıyorlar gibi bazı sorular yöneltilmiş durumda. Tabii ki Cumhurbaşkanı adayınız kim olsun, hangi partiye oy verirsiniz gibi sorular da söz konusu ve işin ilginç tarafı Z kuşağı arasında elbette ki e, iktidara oy verecek olanların sayısının her geçen gün ya kararsızlar lehine ya da muhalefet partisi lehine değişiyor olduğuna dair sonuçların hem muhalefetin hem de iktidarın önünde oluşu. Fakat bugün bu sonuçlara değil, siyasi partilerin genel merkezlerini ciddi bir hazırlığa iten başka sonuçlara bakacağız.
Z kuşağıyla yapılan görüşmelerden elde edilen sonuçlara göre Z kuşağı kendilerini en iyi temsil edecek kesimin yine kendileri olduğuna inanıyor. Yani eğer Z kuşağının oyunu almak istiyorsanız, Türkçesi biraz böyle, Z kuşağının sizlere yüzünü dönmesini istiyorsanız onların dilinden konuşmak yetmiyor. Onları bir de siyaset arenasına e, sokmak ya da e, artık yaşı geçkinlerin ağırlık kazandığı Türkiye siyaset arenasında Z kuşağına yer açmak gerekiyor. Tüm partiler neredeyse bu konuda önlerine gelen raporları görmüş ve değerlendirmeye almış durumdalar. Tabii bu programı hazırlarken birçok siyasi partiyle görüştüğümüzün de altını çizelim. Bunlar arasında iktidar partisi de var, bunlar arasında muhalefet partileri de var. Ve tam da bu nedenden ötürü halihazırda baktığımızda hem Cumhurbaşkanı Erdoğan yani iktidar partisini temsilen, hem C H P lideri Kılıçdaroğlu muhalefetten bir önemli partiyi temsilen. Bunun dışında işte İYİ Parti lideri, H D P, DEVA, Gelecek, tüm bunlar Z kuşağı olarak adlandırılan toplumsal kesimlere, toplumsal kesime ulaşabilmek için çeşitli buluşmalar, çalışmalar yapmaya devam ediyorlar. Fakat bunlar henüz ısınma turları olarak nitelendiriliyor. Zira esas yarışın tam da seçim sattım haline girildi. Hele ki adayların belirlendiği dönemde yaşanmasına artık kesin gözüyle bakılıyor. Neden mi? Biz Türkiye tarihinde belki de uzun bir aradan sonra, hatta hiç görmediğimiz kadar genç siyasetçi göreceğimiz bir döneme hazırlanıyoruz. Hatta bazı siyasi partiler bu konuda gençlik örgütlerinden bazı isimlere, milletvekilliğine hazır olduklarını düşündükleri bazı isimlere sosyal medya, kişisel ilişkiler, toplumsal ilişkiler, e, hal ve hareketlerine dikkat etmeleri yönünde bazı genç isimlere, bunların yaşı fazlasıyla genç hatta onu da söylemiş olalım. Bu isimlere bunlara dikkat edin noktasında uyarılar yapmış durumdalar ve bu isimler şimdiden önümüzdeki dönemde erken ya da zamanında gerçekleştirilecek seçimlere hazırlanmaya başladılar. Cumhurbaşkanı adayı kim? Henüz belli değil. Kılıçdaroğlu'nun adaylığı konuşuluyor Millet İttifakı için. Milletvekili adayları kim olacak? Henüz o aşamaya gelinmedi. Ama öyle bir pastadan bahsediyoruz ki işte bu nedenle muhalefetinden iktidarına tüm siyasi partiler şimdiden gençlik konusunda, adaylarının kim olabileceği konusunda, kim olması konusunda yarışa başlamış durumdalar. İşte liderlerin önündeki raporlardan çıkan en dikkat çekici sonuçlardan biri bu. Liderler şimdiden Z kuşağına inan- ulaşacaklarına inandıkları genç adaylarını siyasete, meclise hazırlamaya başladılar. Yarış çok sıcak geçecek. Ankara Kulisi'nden bugünlük bu kadar. Bir başka programda görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.